Hazır. Efe. Baba yeni pili getirmiş, aynısından almış ama ben arabayı ve kumandayı bulamıyorum.
Oynamasına bakalım.
Ha?
Oynamasına bakalım.
Burada mı?
Kumanda burada.
Ha, kuma bak arabanın altı da burada. Ama araba yok. Acaba nerede? Sıcak soğuk oynayalım mı?
Hı hı.
Evet.
Burası çok soğuk bir kere. Soğuk soğuk soğuk. Soğuk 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 sıcak.
Ben çok soğuk. Ben ben soğuk.
Sıcak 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 sıcak. Bayağı sıcak. Oo, en sıcak. E, yok biraz soğudu, biraz soğudu. E, sıcak sıcak. Yok, soğuyor soğuyor soğuyor. Sıcak sıcak. Bayağı bayağı sıcak. Hatta daha da sıcak olabilir. Ama daha da sıcak olabilir.
Buldum.
<laughs> Şimdi arabayı deneyelim mi?
Hı hı.
Efe halılar da gitti ya. Kesin çok rahat kullanabileceksiniz.
Ha, çok merak.
Yürü bakalım Emir.
Çok heyecanlıyım.
Koş koş koş. Deneyelim bakalım. Artık her yerde kullanabilirsiniz. Şimdi pili takmamız lazım önce.
Anne ben.
Biliyorsunuz değil mi?
Hı hı. Ben takarım.
Şu pili bir takalım. Tamam, tak bakalım. Yeni e, eski yeni pil.
O diğeri bu.
Yeni pil nerede?
<laughs> Yok.
Sende miydi? Sendeydi anneciğim. Koş bul bakalım.
Aa, baba değil mi?
Anneciğim bu eski pilimiz. Bunun içine böyle pil gerektiği için yenisini aldı. Baba getirdi bize. Ama pil pil nerede? Sendeydi ya. Anneciğim elimden aldın ya yeni pili. Buldun mu?
Bu değil mi?
Burada nerede? Nerede?
Evet evet o. Getir bakalım.
Araba kalkıyordu.
Heh.
Az önceki araba
Açmak lazım onu.
Açılmıyor ki
Açabildin mi?
kalkıyordu.
yani.
Tamam. Bunu aç.
Sanırım buraya.
Bakayım. Heh, evet.
Bar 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 bar.
Öyle olmuyorsa şöyle dene. E, niye olmuyor?
Allah.
Aa,
Bu biraz zor. Bunda, bunda o kadar rahat giriyor mu?
Metin ne çok havalı.
Buna da çok rahat girmiyor. Biraz zorlamamız lazım bunu.
öyle mi diyorsun?
Hı hı.
Heh, tamam.
Heh.
Bakalım şimdi Emir'in sabahtan beri beklediği uzaktan kumandalı araba çalışacak mı?
Çok hızlı gitti.
Çok hızlı gidecek.
Evet, çok hızlı.
Gider mi Efe? Kapattın mı?
Heh.
Kapat.
Bak bakalım, aç.
Açıldı.
Yandı. Dene.
Ah.
Oo!
Anne ben de bir kere yapacağım. Anne ben de bir kere yapayım mı? Ben de yapacağım.
Abisi o da yapsın mı bir?
Böyle bir şu tur attırayım burada.
Efe. Sanki bu konuda pek iyi değilsin gibi.
Anne ben de. Anne Anne ben de.
Efe'cim arabayı kırma annem. Bize daha lazım o.
Anne ben de yapayım mı?
Yap annem.
Anne ben de bu kadar yapacağım.
Ne anne?
Ben de bu kadar yapacağım.
Abisi ver artık, Emir de yapsın.
Bir dakika, mükemmel sürüşüm.
Efe zıplıyor hopluyor anneciğim, ver bir. Size sonra bir görev vereceğim.
Hmm.
Bakalım yapabilecek misiniz? Ama ka
Getiriyorum.
Ben, ben de
bakalım kumandayı.
Dur tam oraya getireyim, öyle anlarız.
ben,
Al bakayım.
Bakalım Emir kullanabilecek mi? Uf. Emir, Emir. Anneciğim biraz yavaş kullansan mı acaba?
ben nasıl yaptım?
Abi sana öğretsin.
Gel. Bak Emir, buna basarsan ileriye gider bak.
Tamam.
Bak Emir, buna basarsan geriye gider.
Tamam.
Oğlum dur, daha tam göstermedim. Ne? Ha ha yap hadi, hadi yap.
<laughs>
<laughs> İleri geri gidebiliyor.
Emir fark etti.
Ama fark ettim onu.
Bak. Şunu tam uzatalım, çok uzağa gider. Heh. Evet bak, buna basınca ileriye gider. Böyle basarsan o tarafa gider.
Hadi bakalım şimdi bu yap Emir.
<laughs>
Yapamıyorum. Anne yapamıyorum.
Abisi göster.
Niye? Ha, bas şunları. Bir dakika, bir şey deneyeceğim.
Uf.